Arkadaşlar, bu dersimizde materyal editöre geçiş yapacağız. Öncelikle şuradan materyal editörü açıyorum ya da M tuşuna basıp kısa yolla yine gördüğünüz gibi materyal editörüme ulaşabiliyorum. Ekranımız bu şekilde geliyor arkadaşlar. Şurada sekmeler oluşturmuştum. Ben şu an bunları temizleyip sizlere bu mantığı anlatmak istiyorum. Şunları bir temizleyeyim hemen hızlıca. Şimdi arkadaşlar, ben Slate Materyal Editörü kullanıp sizlere bunu tavsiye ediyorum. Çünkü daha profesyonel ve ileriki seviyeler için çok daha sağlıklı olacak bir materyal editör burası. Tavsiyem de bu yönde, yeni nesil materyal editöre alışmanızı isterim. Eğer ki sizler eski sistem kompaktı kullanıyorsanız. Hani kafanızı karıştıracak bir şey olmadığı için direkt konuya ben Slate Materyal Editör'den geçmek istiyorum. Çünkü arkadaşlar, bu ekranın biraz eksi yönleri var bize, bize göre. Ha, nelerdir? Örnek veriyorum. Burada gördüğünüz gibi yirmi dört tane slate'imiz var. E bunlar beni maalesef yoruyor. Çünkü yirmi beşinci bir tekstür oluşturmak istediğimde ya da yeni bir kaplama üretmek istediğimde maalesef buradan bir tane silmek zorunda kalıyorum. Ben Max beni sınırlandırsın istemiyorum. Bunun için Models kısmına gelip Slate Materyal Editor'e geçiyorum. Hiç bilmeyen arkadaşlarımız varsa da bu dersler sayesinde zaten çok basit ve çok pratik bir şekilde kendileri öğrenecektir. Şimdi bu ekranın bize artıları nedir? Gördüğünüz gibi burada kütüphaneler oluşturabiliyoruz arkadaşlar. Ben mesela iki tane kütüphane oluşturdum. Bunları da sizlerle paylaşacağım. Tabii ki şurada bir tane gördüğünüz gibi ders diye bir kütüphane dosyası oluşturdum. Bunları da sizlerle birlikte süsleyip bunu da size ileteceğim. Peki biz bu kütüphaneleri nasıl açacağız? Biz bu kütüphanelere nasıl ulaşıyoruz? Neler yapmalıyız? Bunları öncelikle bir anlatmak istiyorum. Şimdi ben bunları hiç yokmuş gibi bir kapatayım. Şunları buradan kapattım. Gördüğünüz gibi zaten materyal editörümüz bu şekilde geliyor. Buradaki Materials V-Ray sekmesini biz daha çok kullanacağız. Yapay ışıklarda Light M T L'yi, gerçekçi kaplamalar yaparken V-Ray M T L'yi kullanacağız. Eğer ki dışarıdan zaten biz bir tekstür ya da bir doku getiriyorsak bunları V-Ray M T L ile burada birbirine bağlayıp üreteceğiz. Onun dışında bu pencerede kullanacağımız Maps'in içerisinde bulunan General menüsü altındaki Color Correction. Bilmeyen arkadaşlarımız için inanılmaz bir özelliği var. Bunlardan bahsedeceğim. Biz direkt JPEG'lerimizi buraya sürüklediğimizde zaten otomatikmen bitmap olarak geleceği için buradaki bitmap'e çok değinmeyeceğim. Onun dışında arkadaşlar burada işimize yarayacak bir tek V-Ray Edge Text kalıyor. Bunu da ilerleyen süreçlerde sizlere anlatacağım. Şimdi gelelim kütüphane oluşturmaya. Şuradaki oka tıklayıp Open Material Library dediğinizde eğer ki elinizde hazır bir kütüphane varsa ki ben sizlere zaten Samet Üstün bir ve Samet Üstün iki diye iki tane ileteceğim. Şuradaki Open butonuna tıklayıp benim genelde dosyalarım belgeler içerisinde olur. Bakın burada iki tane benim kendi oluşturmuş olduğum materyal dosyam var. Bunlardan birinciye tıklayıp Open dediğimde gördüğünüz gibi kendi üretmiş olduğum birkaç tane tekstür geliyor. Daha doğrusu düz mantıkta çalıştığım tekstürler geliyor. Bunu da şuradan Open Material deyip ikinciyi çağırdığımda ise orası biraz daha farklı. Bakın burada birçok işime yarayan ve sürekli üretmekle zaman kaybetmediğim materyal dosyalarım geliyor. Örnek veriyorum tül dosyası.
İşte camlar olsun, buzlu cam, bronz satin, bronz ayna gibi ben birçok şeyi buraya ürettim. İşime yaradıkça hemen kenardan çekip hazır olarak kullanıyorum. Sıfırdan üretmekle zaman kaybetmiyorum. Sizler de bu şekilde tekstürlerinizi üretebileceksiniz. Örnek veriyorum, sürekli kullandığınız R A L kodları vardır. Bunları buraya dizerek sıfırdan her seferinde açmakla zaman kaybetmemiş olacaksınız. Peki biz buraya kütüphaneyi nasıl açıyoruz? Bakın buraya tıklayıp tekrar New Material Library dediğinizde arkadaşlar, ben bu sefer bu dosyayı masa üstüne kaydetmek istiyorum. Buraya ders dedim ve buna save dedim. Şimdi sizlerden ricam şöyle bir olayımız var arkadaşlar. Bu dosyayı masa üstüne kaydettikten sonra bir kez daha sağ tık yapıp şuradaki en baştaki sekmeye gelip bunu save diyorsunuz ve buraya kaydetmiş oluyorsunuz. Ve bunu nereye kaydederseniz kesinlikle oradan oynatmamanız gerekiyor arkadaşlar. Ben o yüzden hep belgelere kaydediyorum. Belgelerde kalsın diye. Şimdilik masa üstüne kaydettim çünkü bu dosyayı sizlerle paylaşacağım. Onun dışında materyal ekranımız gördüğünüz gibi şöyle büyük bir pencere olarak geliyor. Bizim buradaki kullanacaklarımız şurada görünen Pick Material from Object olacak. Zaten şuradaki butonları bir önceki ekranı kullanıyorsanız eğer biliyorsunuzdur. Show Shaded Material in Viewport ile Show Background in Preview, hatta Assign var şurada bir de. Şurada. Assign Material to Selection. Artık bizim bu butonlara ihtiyacımız olmayacak. Çünkü biz sağ tık yapıp materyalin üzerine gelip sağ tık yaptıktan sonra buradaki sekmelere ulaşabileceğiz. Burada belki işinize yarayacak şu Layout All dediğimiz bir sekme var. Bu belki sizin işinizi kolaylaştırır. Mesela ben birkaç tane V-Ray M T L çağırayım. Bunu ister çift tık yapıp ister basılı tutup şu şekilde sürükleyebilirsiniz. Ben mesela şunları büyüteceğim biraz. Şimdi varsayıyorum ki burası böyle karıştı. Birden fazla tekstür oluşturdum. Bakın buradaki bize sağladığı kolaylıklar arkadaşlar. Layout All yazan yere gelip bir kez tıkladığımda gördüğünüz gibi bütün tekstürleri yan yana diziyor. O karmaşadan sizi kurtarıyor. Ya da basılı tutup şuraya geldiğinizde ise yukarıdan aşağı diziyor. Bize tek sağladığı kolaylık bu. Zaten siz burayı düzenli tutarsanız arkadaşlar bunlara gerek kalmayacak. Şimdi şuraya gelip sağ tık yaptığımda create yani oluştur diyor. Buraya bir kez tıklayıp mesela bizim sahnemizde neler olacak? Ahşap dokuları. Bakın ben buraya ahşap yazdım. Sonrasında R A L kodları olacak. Ondan sonra cam ayna oluşturacağız. Gibi. Mesela yapay ışıklarımız olacak. Ben buraya yapay ışık da yazayım. Ya da ışıklar yazayım direkt. Bakın gördüğünüz gibi burayı sekmeler halinde ayırabiliyorum arkadaşlar. Bu da benim tasarım süresince işimi çok kolaylaştırıyor. Gördüğünüz gibi o karmaşadan beni kurtarıp her istediğim tekstürü istediğim sekmede çalıştırma imkanı sağlıyor. Materyal editörün ekranı şu anlık bu gibi düşünün arkadaşlar. Çünkü şuradaki parametreler biz materyal oluşturmaya başladığımızda işimize yarayacak. Şimdilik bu kadar. Bir sonraki derste ahşap kaplama yapmaya başlayacağız. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.